For you, I risk it all.
Oyun canavarlardan herkese merhabalar. Ben Alperen. Bugün sizlerle Slender's Woods oynayacağız. Ee, güzel bir oyun. Sevdim. Ama çok da korktum yani. Oyun güzel. Tabii bazı hatalar var oyunu yani. Güzel başlangıcını güzel yapamamışlar. O düzeltmeler gelir inşallah. Ama Slender e, korku oyununun serilerinin en korkunç olanları olması lazım. Bence. Bu arada bugün ilk tek videomu çekiyorum. Çünkü Ulaş e, Kurban Bayramı dolayısıyla tatile gitti. Tek başıma çekmek zorundayım. Çek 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 deyip duruyor bana. Ya çekemiyorum. Çünkü bilgisayarım format atılması lazım. Bilgisayar kasıyor yani. Baksana da şuna. Gelen uyarılara bakın. Yani nasıl gidecek? Bu format da gidiyor. Kapatıyorum. Kaldırıyorum. Oo, çok uğraşacağım lazım ya. Videoyu kesiyor işte. Gördüğünüz gibi böyle sıkıntılar var bilgisayarda ama çözmeye çalışacağım. Kusura bakmayın. Büyütmem lazım. Büyütemiyorum. Bir saniye. Oyundan bile çıkamadım ya. Bakın işte o kadar. Böyle. Yani bu sıkıntıyı bana yaşatıyor Ulaş. Helal olsun. Ne diyeyim sana ben? Bakın işte. Ma- mouse'u kullanamıyorum şu an. Ya mouse gitti. O derece kötü. Alt F dört çekeceğiz. Bak gitti. Böyle şöyle. Şöyle oynayacağız mecburen. Yapacak bir şey yok. Başlayalım. Life in the City because geç. Uğraşamam. Çok korkunç bir oyun, ciddiyim. Of, ses full. Abi sese bakar mısın? Bu nasıl bir ev? Aha, el feneri. Abi ne oluyor? Ben çıkmam ki oradan. Müzik ne? Bu ne müzik niye var? Oraya elle kapıyı açıyoruz. Allah'ım ya Rabbim. Üf. Müzik yani ses son ses benim kulağımda şu an.
Kasıyor. Ne oluyor lan? Oğlum kasma ya. Arkada bir şey açıldı. Şu an feci korkuyorum ama. Arkada da şey açıldı. Oo. Arkadaşlar böyle olmayacak. Çekemiyorum işte. Anlayın ya, bana inanmıyor. Bu da kanıt olarak bu videoyu atacağım. Başım sana gelsin. Ama merak etmeyin, pazar gününden sonra emin olun gelecek. İşte bakın. Şu olay çok kötü işte. Ya bırak, kapat S C ya, bu ne? Quit game, bu ne? Yes. Kapat, çekemiyorum abi, zorla mı? Çekemiyorum yani. Ulaş kanıt olsun. Boşuna bana niye böyle video attın diye kızma. Arkadaşlar sizden çok özür diliyorum. Pazar günü emin olun video, bu video olmamasının şeyini kapatacağız. Kusura bakmayın, sizleri seviyorum. Görüşmek üzere ve hoşça kalın.